Merhaba çok kıymetli gönül dostlarım. Defterimden Dökülenler bölümünde bugün sizlere geçmişin meçhul bir anında sevdiğinden ayrı düşmüş sevdalının kavuşma anını hasretle beklediği bir zamanda şöyle demişim: geldiğinde gül yüzüme ki güller açılsın yüreğimde sevdiğim. Sevdalı salt bir kavuşma anını rastlaşmadan öteye gidemeyeceğini fark eder ve kalbinden bu satırlar dökülür. Sizlerin sevdiklerinizin her daim yüzünüze gülmesi dileklerimle yeni bir sözde, yeni bir şiirde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, edebiyatla kalın, kitapla kalın.